Geçmiş olsun. Kim sıktı size?
Yok dedi, sen git, ben görmek istemiyorum dedi, şey yani. Öyle iyi olarak.
Aynen abi, biz biraz
İşim var şu an ya.
Yok, inşallah diğer tarafa, öbür tarafta.
Esnaf adam var.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam abi.
Şurada.
Nasıl oldu abi?
Araç şuradan hızlı girdi, şu mavi araç. Şurada direksiyon kilitledi arabanın olduğu yerde. Kilitleyince zapt edemedi. Yanlamasına arabanın götü kaydı. Beyaz arabaya vurdu. Olay bu. Karşı binadan bir tane kilolu bir arkadaş indi. Küfürlü müfürlü konuştu. Bu arkadaş da buradan en son geldi. Silahı çekti, yürüdü üzerlerine. Ondan sonra tam o ona vurdu, o ona vurdu. Kimi palta çekti, kimi bilmem ne yaptı. Vurdular, kırdılar işte. İki kişiyi orada vurdular.